Tülle Gelenler. Bir meltem esintisiyle getirirsin hayalleri, anıları. Bir pencere önünde tertemiz ve beyazlığınla getirirsin huzuru. Güllü, pullu güzel tüller. Kumaşının narinliğiyle getirirsin kırılganlığımızı. Tepeden tırnağa sarıp sarmalamışken nezaketle getirirsin bir genç kızın bahtını. Beyazlar içinde gelinlik tüller. Güneşin doğduğu tüllü o pencereden bakarken yollarına sessiz sedasız getirirsin o yâri tam da o noktada. Kavuşturursun o yâri o yâre. Umudun, özlemin kavuşturucusu tüller. Bir tek sen kaldın saf, temiz. Bir de ben. Bir de seninle gelenler. Sen hep öyle kal, e mi?